Herkese yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün benim enerjim bayağı iyi. Genelde kötü oluyor bu pandemi <laughs> sürecinde ama bugün bir neşe var üzerimde. Neyse, konuya geçiyorum hemen. Başlıktan da anlayacağınız gibi kaşlarımı birlikte şekillendireceğiz bugün. Size kaşlarımı pratik adımlarla nasıl şekillendirdiğimden bahsedeceğim. Kaşlarımı şekillendirirken kullandığım 3 ürün var. Bunlardan biri kaş kalemi NYX'in Micro Brow'u. İkincisi son dönemde çok popüler olan birçok influencer'ın storylerinde gördüğünüz bir ürün jowe kaş şekillendirici. Üçüncü ve son ürün ise Flormar'ın aydınlatıcı kaş kalemi. Hemen başlayalım istiyorum. İlk olarak kaş kalemiyle kaşlarımdaki boşlukları dolduracağım. Bu kaş kaleminin özelliği çok ince olması. Asansörlü bir kaş kalemi. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Gerçekten çok ince. Bakın şu şekilde. İnce olması ne işe yarıyor uygularken, nasıl bir etki veriyor derseniz tıpkı kaş kılları gibi ince ve doğal çizgiler çizmenizi sağlıyor. Ben bayağı seviyorum bu kalemi. Bu arada bendeki rengi blond. Kaş kalemi alırken renk tercihinde bulunurken kendi kaşınızdan biraz daha açık bir ton tercih etmenizi öneririm. Özellikle kaşlarınız koyu renkse, yani kaşlarınız siyahsa siyah bir kaş kalemi sürerseniz gerçekten çok koyu, çok sert bir görüntüye neden olabilir. Koyu kahveyi tercih edebilirsiniz. Eğer kaşlarınız kahverengi ise de açık kahve tonları tercih edebilirsiniz. Benim gibi kaşlarınız açık renkse de küllü tonları tercih etmenizi öneririm. Çünkü bazı sarı tonlarda, bazı markaların sarı tonlardaki kaş kalemlerinde turunculuk, kızıllık oluyor. O da kötü görünüyor, yani doğal bir görünüm olmuyor bence. NYX'in bu kaş kaleminin blond tonu küllü, doğal bir ton. Sarışınlara öneririm. Bu arada benim kaşlarımın rengi doğal rengi değil. Biraz açıyorum sarı saç kullandığım için. Rengini hafif kırmayı tercih ediyorum. Evde kaşlarımı nasıl açtığıma dair bir video çekmiştim. Eğer ilgilenirseniz, izlemek isterseniz onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi hemen kaşlarımı dolduruyorum. Ben özellikle kaşlarımın şu kısmını, üst yan kısmını dolduruyorum. Çünkü buralar biraz boş. Doldurmadığım zaman kaşlarım düşük görünüyor. Bu arada bir de NYX'in Feel and Fluff kaş kalemi var. Ben onu da çok seviyorum. Onun farkı ne derseniz aslında yapı olarak ikisi benzer. İkisi de yumuşak kalemler. Ama o biraz daha kalın ve arka kısmında fırça yerine pomat var. Şu kısımları ellemiyorum çok, sadece şuraya böyle biraz dokunduracağım. Bakın şöyle sanki kaş teliymiş gibi çizgiler çizebiliyorum. Ya da böyle tarayarak nasıl göründüğüne de bakıyorum. Şurada da şöyle çok az bir boşluk var. Oraya şöyle bir iki tel çiziyorum. Bakın ne kadar doğal görünüyor. Şurayı da mesela göstereyim. Aslında bu kadar doldurmuyorum da size göstermek için kaş kaleminin güzelliğini.
Şurada biraz daha doldurayım dedim. Geldik Jowe şekillendirici Wax'a. Bu dediğim gibi influencerların son dönemde çok paylaştığı bir ürün. Ben de Instagram storylerinde sıklıkla görüyordum ve denemek istedim. Hemen sizinle paylaşmak istemedim. Alalı kullanmaya başlayalı bir ay oluyor. Biraz etkisini görmek istedim paylaşmak için. Bunun da nedeni bildiğim bir marka değil ve böyle uzun vadede dökülme vesaire yapar mı gibi soru işaretleri kafanızda olabilir. O yüzden bir süre kullanıp öyle göstermek istedim. Şu aynayı da bir önümden alayım. Birazdan <laughs> geri getiririm. Dediğim gibi bir aydır kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım. Ürünün içeriğinde besleyici yağ ve vitaminler olduğu da yazıyor. Yani kaşa bakım da yapan bir ürün. Ama bana sorarsanız kaşlarımda ne olumlu bir etki ne olumsuz bir etki görmedim, fark etmedim açıkçası. Bu konuda nötr gibi geldi ürün bana. Etkisine gelecek olursak gerçekten çok sevdiğim bir ürün oldu. Kaşı çok güzel bir şekilde sabitliyor. Kullanımı çok kolay. Sabah uyguladığınız zaman gerçekten akşama kadar sizi götürüyor. Kaşlarınız bozulmuyor. Kaşları sertleştirmiyor. Bazı jeller sürdükten sonra kaşta sertleşebiliyor ya da bir süre sonra beyazlaşabiliyor. Böyle sorunlar da yok. Şeffaf ve gayet yumuşak bir şekilde duruyor. Ürün şöyle katı bir jel formunda. Yani sabun gibi sert değil. Kaş sabunu gibi değil. Biraz daha yumuşak. Böyle sert bir jöle gibi diyebilirim. Ürünün kullanıcı yorumlarında kokusundan rahatsız olduğunu söyleyenler, yazanlar olmuştu. Ben açıkçası şaşırdım bu yorumlara. Çünkü ben ne kullanırken ne de sürdükten sonra bir koku almadım. Sadece şöyle burnumu dayayıp kokladığım zaman sanki böyle saç jölesi gibi bir koku geliyor. Ama çok yoğun bir şey değil yani, böyle dediğim gibi burnunuzu dayayıp hususi olarak kavunuzu koklarsanız geliyor. Sürerken herhangi bir kokusu yok bence. Bu wax'ın ebatı 50 ml. Bence bayağı büyük, biraz daha küçük olabilirmiş diye düşünüyorum. Gerçekten çok uzun süre gidecek bir ürün. Ben bir aydır sürekli kullanıyorum ve neredeyse hiç bitmemiş gibi. Zaten çok az miktarda uygulamanız yeterli oluyor. Paketin içinden şöyle fırçası da geliyor. Bunun da kolaylıkla uygulayabiliyorsunuz. Kullandıktan sonra da yıkayıp kaldırırsanız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi nasıl uyguladığımı gösteriyorum hemen. Fırçayı böyle jeli sürüp şöyle bastırarak çekip uygulayanlar olduğunu görüyorum. Bence çok yoğun bir kullanım. Yani bu kadarına gerek yok diye düşünüyorum. Zaten o şekilde sürdüğünüz zaman direkt böyle kaşı çok sert bir şekilde yapıştırıp havaya kaldırıyor. O görüntüyü seviyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum diyelim. Ama şu ara öyle bir trend var. Eğer öyle tercih ederseniz daha yoğun bir şekilde uygulayabilirsiniz. Onu da ayrıca en son ben çekip şu kısma koyarım o halinde görün diye. Peki ben nasıl uyguluyorum? Şu şekilde pıt diye dokunduruyorum ve kaşlarımı tarıyorum. Kaşlarımı tararken de yine direkt böyle yukarı dik bir şekilde de yukarı yana doğru taramayı tercih ediyorum. Şimdi hemen aynamı alayım.
Bahsettiğim şey bakın şu çıkmalar, yani bu görüntü şu ara biraz moda. Kaş laminasyonu, kaş liftingi de deniliyor. Kaşları böyle kaldıran bir işlem. Yoğun uyguladığınız zaman gerçekten o etkiyi birebir alıyorsunuz. Dilerseniz benim gibi daha doğal şekilde uygulayabilirsiniz. Dilerseniz yoğun şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi geldik kullanacağım son ürüne, Flormar Brow Up Highlighter aydınlatıcı kaş kalemi. Bu ürün tek renk şampanya olarak geçiyor renk kodu. Hem beyaz tenlilere hem buğday tenlilere hem esmerlere olacak bir ürün bence. Şu şekilde asansörle açılıyor. Sedefli bir yapısı var ve bence rengi gerçekten çok hoş. Ne işe yarıyor derseniz kaşlarınızı daha kalkık göstermeye yarayan bir aydınlatıcı kalem, hemen uyguluyorum. Kaşımın şu kısmına uyguluyorum. Gerekirse parmağınızı şöyle çok az dağıtabilirsiniz. Böylece şuranın biraz daha kalkık görünmesini sağlıyor. Derseniz şöyle biraz devam ettirebilirsiniz. Çok az şuraları da sürebilirsiniz. O zaman da kaş çizginiz daha belirgin olacaktır. Kaşlarınızı biraz daha dikkat çekmek isterseniz bu şekilde de sürebilirsiniz. Şimdi diğer kaşa da uyguluyorum bu şekilde. Bakalım. Genelde ben şuraları getirmiyorum. Sadece şuraya bir pıt dokunduruyorum ama böyle size göstermek istedim. Bu ürün aydınlatıcı kaş kalemi olarak geçiyor ama yüzünüzde ufak noktalara lokal olarak aydınlatıcı uygulamak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Mesela nereler? Şu göz pınarlarını şöyle bir pıt uygulamak gibi. Bu benim çok sık yaptığım bir şey. Bir de şöyle dudak üstünden hafif geçmek. Bu da üst dudağınızı biraz daha dolgun ve kalkık gösteren bir hareket. Abartmadan benim yaptığım gibi hafif bir şekilde uygularsınız. Böyle sırıtmadan o etkiyi almış olursunuz. Bir de şöyle burun ucuna bir pıt biraz daha kalkık gösteriyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet, ben kaşlarımı böyle şekillendiriyorum. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Eğer sorularınız olursa yorum yazarsanız oradan yanıtlandırırım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.